Değerli dostlar merhaba. Şu anda 850 yıllık bir caminin içerisindeyiz. Ama bu caminin özelliği diğer camilerden farklı olarak tamamen ahşaptan, bakın gördüğünüz gibi ahşaptan yapılmış olması ve hiç çivi kullanılmamış olması. 850 yıllık bir cami. Çok ayrı bir atmosferi var gerçekten, gördüğünüz gibi. Çok beğendim. Duvarlarının tamamı burada görevlilerle, müezzinle de falan konuştum. 15 santim, şöyle gördüğünüz gibi 15 santim kalınlığında duvarları var. Ahşaptan duvarları var. Ve büyük güzel bir cami. Şöyle geniş açıdan da sizlere paylaşmış olayım. Tabii betonarme yapılara göre buranın çok ayrı bir atmosferi oluyor gerçekten. Ve tavanların tamamında da bakın işlemeler var. Tavanlarında da çok güzel böyle süslemeler var. Çiçek desenleri, yaprak desenleri vesaire. Caminin ilk giriş kısmı da burası.